Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir FM kristal radyo denemesi yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi iki adet bobin var. Bu iki adet bobin, birisi anten ayarı için, diğeri de kanal ayarı için kullanıyorum. Kondansatörün her iki 25 pikofaradlık ucuna bağlı. Şaseler ortak. Geri kalan devre yine aynı. Küçük 4 turluk bobin bizim devremize bağlı. Yani ondan ses çıkışı alıyoruz. Kanal ayarını onunla yapıyoruz. Diğer 4 tur artı 2 turlukta büyük kuplaj bobini olan bobin ise o da anten ayarı için kullanılıyor. Ona herhangi bir diyot falan bağlı değil. O doğrudan antene bağlı. Şöyle göstereyim. Şimdi buradaki amacımız daha keskin bir ayar sağlamak. Frekansların aralarını daha böyle keskin şekilde radyo geçişlerini sağlamak. Bu sayede yakınlarında mesela yüksek sesli bir vericinin yakınlarındaki vericileri de duymamız sağlıyor. Bunun amacı da bu şekilde. Bunu Adnan Bey'in göndermiş olduğu şaseye monte yaptım. Kendisi bana hazırlamış. Üzerine ismi de yazmış. Bunun üzerine topladım. Kendisine teşekkür ediyorum. İsterseniz bir sesini dinleyelim. Ben yine kayıt için ses empedans kutusundaki kayıt ses çıkışını kullanacağım. Mikrofon jackına direkt gireceğim telefonun. Bu jack'ı taktıktan sonra herhangi bir ses, konuşma sesi duymayacaksınız. İyi seyirler.
Halkına sevincimizi ortak oldukları için şahsım, milletim adına teşekkür ederim.
Ali Şahin Yılmaz.
Genç oyuncu kamp kadrosuna dahil edilmişti ve Bjelica tarafından A takım kadrosuna.
Olarak
Hidrofilmi söyler.
İlişkilerimizin daha da geliştirilmesini diliyorum.
Tepesi. Tırıs yaparken pandıras çıkardı. Tırıs pandıras tepelesini getirsin.
Atılabilecek adımların
Var yallah. Hemen soruyorum. Şeyma, niye yasaklıyorsun?
Niye yasaklıyorum? Sabahları kirli uyanma gerçekten insanların çoğu kalabilir yani. Ben de çok yeni söylediğim yani ne var bunun kirli nereden geliyor?